Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, benim adım Mertcan. Bugün sizlerle birlikte ünlülerin şarkılarını söyleyeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce e, bana abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, bir şey şarkı söyleyeceğim size arkadaşlar. En baştan Enes Batur'dan başlıyoruz. Enes Batur e, biliyorum kafamızı yeriyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. Vardım yeriyorlar. Bu kadar arkadaşlar. Vallahi devamını yapamıyorum. E, Reynmen'in Leyla Leyla sana mecburum ama geri dönemem. Bu kadar arkadaşlar. Reynmen'in şarkısı. Ve başka arkadaşlar başka var mıdır? Kürşat Juan'ın Alayına alayına çok zor. Başlatmadan bu duruma bu kez çok zor. Aya alayına alayına belki başlatmadan arkadaşlar bu kadar. Belki Juan'ın başlıyoruz. Bizim olayımız şov şov. Ba bakıyorum da göremedim sensim. Bizim de dersim yok. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Arkadaşlar biraz bu kadar oldu da hadi görüşürüz. Bye.